Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok kötü bir şey oldu. Bakın bu çantamda bir şey var. Çok şişme görünüyor değil mi? Ama bir şeyler var. Hadi size göstereyim. Çok heyecanlanmayın. Sizi gidiyorum yoksa. Şakaya nasıl kandınız? Şakaya nasıl kandınız? Şakaya nasıl kandınız ama arkadaşlar? Neden şaka kandınız ya? Sadece bir şakaydı. Sadece bir şakaydı. Sadece bir şakaydı. Anne. Anne benim okula yanlışlıkla Arkadaşlar, okul eşyalarım var bir yerde. <laughs> Hadi görüşürüz. Kolanı yalamaklayayım mı seni? Limonlu arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Bekleyin. Şöyle göstereyim. Limonlu. Arkadaşlar kolonyam var. Soracağım da. Daha ne yapayım arkadaşlar? Nazlıyım. Sonunda çılgın seslerle kanlıyım. Nazlıyım. Arkadaşlar.
Herkese dur.
Kızım o kolonyadan biraz da bana ver bakayım.
Tamam. Ama yapma. Düşer.
Oraya koyacağım. Tamam.
Gitmesin kocayla. Portak limonlu. Limonlu bak baba. Limonlu. Zeynep yazıyor. Limonlu. Limonlu Zeynep yazıyor.
Bakayım nereden? Ya Zeynep Sare yazıyor ha valla. Ama senin okula lazım. İstersen bunu böyle harcama. Okulda kullanılacak bu.
Tamam.
Bence.
Tamam. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Nazlı. Sesler.